Efendim şimdi PTT'nin şöyle bir çalışması var. PTT dijital sistemleri üzerinden TC kimlik numarası kartımız var ya, bizim TC kartımız, TC kimlik kartımıza senkronize yapılarak ödeme, yani bir TL puan para sistemi kurulmaya çalışılıyor. Biliyorsunuz TL puan para sistemi bize aitti. Antalya'da bir arkadaşımız dedi ki yahu dedi bu TL para puan sistemini de çalarlar dedi. Hayır, çalamazlar. Bir kere bankalar bu sistemin içerisinde dahil değiller. Yani banka dediğimiz olay özel banka ve genel bankalar dahil değiller. Efendim biz yine altta kalırız. Hayır efendim, adamın kaç parası var? 180 milyar dolar parası var. İyi güzel kardeşim. Artık bir matematik var. Bilgisayara girdiğiniz zaman tık hesaplıyor. Bu adamın yaptığı işten kazanabilecek olduğu para tutarı miktarı belli. Aldığı da belli, verdiği de belli. Her şey dijitale yüklenmiş. Bakıyorsun adamın malının 180 milyar doların 10 milyar doları kazanılabilir. Geriye kalan 170 milyar doları kazanılamaz. Birinci madde, nereden buldun? Ve bir kere o parayı rezerve ediyorsun. Nereye? Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'na ya da işte İş Bankası'na diyelim, farazi konuşuyorum. Yukarıdan aşağı elinde sahip olduğu para miktarını kullanılabilir şey, aynı yine ekrana giriyorsunuz. Hani havale gönderiyorsunuz ya cepten falan filan, işte TL puan para ama. Elde olan bir meta olmayacak. Netice itibariyle gelinen noktada yukarıdan aşağı herkes böyle bir elekten geçirildikten sonra ortada kalan süreç zaten devlete ait rezerv oluyor. Geriye kalan efendim bu ay ne kadar kazandın sen? Bu ay adam 500 bin lira kazanmış. 500 bin TL para puan. Kardeşim bilgisayarda ya da ekranda ya da bankanın ekranında bunun tutarı 500 bin para puan diye gözüküyor. TL para puan. Para yok ama elden ele gezmiyor. Bu adam ne yapıyor? TC kimlik kartıyla beraber gidiyor şeye. Dur bakayım bende var mı böyle bir şey? Bakma varmış. Mesela taksiye bindi. Şu anda İstanbul'da taksilerde kredi kartı uygulaması var. Hiç gerek yok ona. Bak dikkat edin, bu uygulamayı ben söylediğim günden beri bunun üzerinde çalışma yapılıyor ve oturtulacak. Temassız ödeme hatırladınız mı? Bakın temassız ödemeler başladı. TC kimlik numaralı çipli kartımız aynı zamanda dijital elektronik, bak bütün banka kartları oraya yükleniyor. Öyle söylediler. Banka kartlarını oraya yükleniyor. Temassız. Tık basıyorsun, geçiyorsun. Sadece ekran görüyor. Bunu zaten şu anda altyapısı taksilere kadar ulaşmış durumda. Gayet net, rahat bir şekilde, tamam mı? Ay sonu geldiğinde ne? Senin maaşın ne? Hocam senin maaşın 8.000 TL para puan. Yine 8.000 lira. Değişen bir şey yok. Yine 8.000 lira alıyorsun. Ama para puan alıyorsun. Yani elinde para yok. Bankada da TL, hani ben gideyim buradan parayı çekeyim. Onu götür buraya yatırayım yok. Her şey bunun üzerinden devam ediyor. Bu neyi engelliyor? Efendim tabii şirketler içinde bir kimlik doğrulaması, bir kimlik kartı. Ne olacak? Adam ihale aldı. 120 milyon dolarlık ihale aldı. Tamam kardeşim, 120 milyon TL para puan ihale aldınız. Çok güzel, harika. Bunun parası nasıl ödeniyor? Dijital, işte ekrandan. Gitti geldi. Şimdi birisi bundan rüşvet isteyecek. Bu ekrandan olduğu için kimse kimseye rüşvet veremez ki.
Vergilendirme otomatik devam ediyor. Düşünebiliyor musunuz? Yani vergilendirme otomatik devam ediyor. Bakın neyi engelliyor. Apartmanınıza giriyorsunuz. Herkesin kapısında tık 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 var. Sizin orada olduğunuzu parmak iziyle de yapabilirsiniz bunu. Buraya parmak izi de yükleniyor mesela. Çok rahat bir şekilde. Efendim beni takip ediyorlar. İyi, seni takip etmiyorlar. O zaman evini soysunlar. Polisin yükü, güvenlik sıkıntısı, rüşvet, yolsuzluk, bunların hepsi 3 ayda, 4 ayda düzlüğe çıkar. Başka? Her işsize 18 yaşına gelmiş ya da her işsiz aileye, 4 kişilik aileye aylık ben 3000 TL para puan maaş bağlıyorum kardeşim. Bu arada şirketlerin bütün iş takipleri ana ekrana yerleşiyor. Efendim İK kaynakları beni işe alamaz. Sistem otomatik olarak gönderiyor. Bütün beyinle yerleşmiş olan. Bunların hepsi var şu anda, yapıldı bitti Türkiye'de. Sistem. Tıkır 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 tıkır. Ben orada çalışmam. Yok kardeşim. Sen buraya yüklediğin bilgilerinle burada çalışabilirsin. Atamayı yapıyorsun. Yani burada ne kaçmıyor gözden? İşverenin sigorta yatırmama hikayesi yok. Maaşı ödemiş, çünkü maaşı ödeyecek. Aradan kaçıramaz. Bu bir çipleme değil. Bakın ben başka bir şey söylüyorum. Çok dikkat edin. Tamam mı? Peki bu 3000 TL para puan maaş alan aileler ne olacak? Çok rahat. Geçimlerini devam ettirecekler. Merde değil namerde bile muhtaç olmayacaklar. Gidecek adam XYZ marketten tık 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 alışverişini yapacak. Benim gibi ay sonu geldiğinde zaten hesaplarda görünen para, TL para puan, oradan oraya işte nereden almışsa oraya da para puanı gidecek. Yani kağıt taşınmayacak. Arada neyi yıkıyoruz biliyor musunuz? Siyon bankacılığını yıkıyoruz. Faizle milletin ümüğüne 80 sene çökülüp varlıklarını çalan bankacılığı yıkıyoruz. Ne iş yapıyorsunuz efendim? Bankacıyım. Yok ya. Mesela ne yapar bankacı? Benim paramı bana satar. Ben salak olunca satar. Ama burunlarından da hiç kıl aldırmazlar ha. Anadan atadan bankacılar ya ondandır. Öyleler. Böylece özel bankacılık, tüzel bankacılık, naş naş kardeşim. Onlara da 3'er bin lira TL para puan maaş verilecektir. İşsiz oldukları için illaki kimseyi aç bırakmayacağız. Bu ülkenin Hakkari'si de yaşayacak, bu ülkenin Edirne'si de yaşayacak, bu ülkenin Antalya'sı da, Kars'ı da, Ankara'sı da, dağın en ücra köşesindeki gecekonduda oturan da yaşayacak.